Çok yaşa kızım. Khaani nasıl?
Khaani daha iyi abi. Kızlar onu almaya gitti. Hadi siz içeri geçin.
Hadi.
Kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim Ali. Neden onun için bir şey yapamıyorum?
Hadi yapma böyle, iyi o. Bir şeyi yok işte.
O benim sevdam Ali. Ona bir şey olamaz.
Hadi bak, bana kızma ama. O senin değil arkadaşım. Rica ediyorum durumu doğru düzgün anla. Hem beladan yeni kurtuldun daha. Sen tekrar başını derde sokmak istiyorsun. Bak bu çukura düşersen bir daha vallahi çıkamazsın dostum. Kimse de sana yardım edemez zaten. Anlamaya çalış.
Bana dürüstçe söyle. Mişa sana başka emir verdi mi? Sana bir şey soruyorum Mital.
Hayır hanımefendi. Başka emir almadım.
Bana yalan söyleme Mital. Mirhadi'yi ellerinle büyüttün sen. O yüzden bana yalan söylemeye kalkma lütfen.
Neden yalan söyleyeyim hanımefendi? Beyefendi bir emir vermedi.
Ya yine emir verirse?
Önce sizi ve küçük beyi bilgilendireceğim.
Selman, nedendir bilmiyorum ama içimden bir ses Kani'nin uğradığı kaza bununla bağlantılı diyor.
Hayır abi, hayır, sanmıyorum. Yok öyle bir şey. Hem kim neden Kani'ye bir şey yapsın ki? Bence bu sadece bir tesadüf. Yüce Rabbim bizi imtihan ediyor.
Katılmıyorum. Ben senin gibi yüreğimle düşünmüyorum. Aklımı kullanıyorum. Ve mantığım bana diyor ki bu iyi değil.
Ne demek bu abi?
Bunu dile getirmek zor. Selman, Sonya, kızlar, hepiniz bizimle gelmek zorundasınız.
Ama nasıl her şeyi geride bırakıp gideriz ki abi?
Geride ne kaldı ki? Bir düşün Selman. Sen çalışamıyorsun. Yerine kızların çalışıyor. Ben onlara bakarım diyorum. Böyle çalışmamalılar.
Lütfen öyle deme, devir değişti abi.
İnadında bir sınırı vardır. Önce evden ayrılmak için tutturdun, şimdi de dönmemek için inat ediyorsun.
Abim benim severken bile böyle sert. İşte bu yüzden evden ayrılmıştım. Biliyorum. Artık sizler için bir şey yapamıyorum. Çaresiz olduğumu biliyorum. Ama oraya giderseniz siz de çaresiz hissedeceksiniz. Sizi bundan korumaya çalışıyorum.
Canım, niçin endişe ediyorsun, ha? Moralini bozmamak zorundasın Selman. Abin de endişeli, hepsi bu. Bu yüzden öyle söylüyor. Biz buradan ayrılmayacağız. Evimizi bırakıp bir yere gitmeyeceğiz. Burası bizim evimiz. Kızlarımızın evi. Sen onlara bakma.
Ben de onları incitecek bir şey yapmak istemiyorum.
Tamam, yapma. Hadi. Hı?
Kani? Kani.
Hı?
Kalk sütünü iç.
Kendim kalkabilirim.
Biliyorum, sen cesur kızsın. Ama şimdi iç bu sütü. Zerdeçal ve bal var.
Zerdeçalı da hiç sevmem. Daha sonra içerim. Lütfen.
Kani,
Hı?
dün biz hastaneden çıkarken Mirhadi'yi ve arkadaşını arabada gördüm.
Ya.
Bir şey mi saklıyorsun Kani?
Hayır, bir şey saklamıyorum.
Bilirsin, sen yalan söylemeyi beceremezsin. Sen kardeşine ilk kez yalan söylüyorsun. Ne olduğunu anlat bana. Onlar neden oradaydı?
Bilmiyorum Sara. Beni takip ediyor sadece. Yolda önüme çıkıyor. Beni korkutuyor.
Kani, bunu niçin kimseye söylemiyorsun? En azından annene söyle.
Lütfen anneme bir şey söyleme. Zaten yeteri kadar endişeli, bir de benim için kaygılanmasın.
Ya sana zarar vermeye kalkarsa Kani, o zaman ne olur? Yoksa bu kazanın arkasındaki o mu?
Hayır, o bana zarar vermek istemiyor. Ne istediğini bilmiyorum. Bunu anlamakta zorlanıyorum. Bana sürekli garip sorular soruyor. Sanırım ondan korkmadığım için rahatsız oluyor. Geçen gün beni durdurduğunda silahı vardı. Ama o gün bana zarar vermeye kalkmadı.
Kani, sen gerçekten aklını mı kaçırdın? Adam elinde silahla seni durdurdu diyorsun. Ya sana bir şey olsaydı? Bunu annene söylemek zorundasın.
Anneme bir şey söyleme. Ben artık kimseden korkmuyorum. Bu konuyu kendim hallederim.
Ama Kani...
Lütfen Sara. Annem bilirse dışarı çıkmamı yasaklar. O zaman söyler misin? Nasıl idare ederiz? Her şey kötüleşir. Mirhadi bana asla zarar veremez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.